Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG çekiyoruz. Bağışımı yapmayacağım. Biraz hastayım. Annemle de hasta değilim, hasta değilim, hasta. Ah, aman. Hastayım, hastayım diye kavga ettim. Geç ateşim çıktı diyorum, inanmıyor. Zaten babamı uyandırmıştım ben o. O zaman zaten annemin hiçbir haberi olmazdı ona. Yani bu yüzden hastayım. Bağırışımı da yapmadım. Oo, yaptım. Heh. Videoyu beğenip abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bunu yaparsanız iyileşeceğim. Bunu yaparsanız ben iyileşirim. Dur. Çık buradan. Lan. Sanırım bir sonraki sezon tahmin ettiğim gibi olacaksınız. Sezonu mu gelmiş? İncele. Maça başlayalım. Arkadaşlar bu arada her an şarjım bitebilir. Sanırım. Yok ya, kolay kolay bitmez. Anam. Arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenip abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmazsanız haberiniz olmaz. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Videoyu beğenen baldır. Şu kim? Kimsin kardeş? Arkadaşlar hemen onu geçiyoruz. Sana çıplak. Silah nerede diyor.
Bu arada ben PUBG'nin sesini full açmazsam sesim duyulmuyor cidden. Pattabim, patta patta pattabim. Baba babalarıyla. Çık takipten. Poçinki yapma. Poçinki nerede? Poçinki, Poçinki. Ya Poçinki nerede? Neyse şuraya atlayalım. Hadi. İnşallah orada güzel lootlar vardır. Arkadaşlar 1000 alacağım. Birinci olacağım yani. Oğlum çok kişi atladı. İki kişi atladı, dur. Ben de şu tarafa inerim. Evet. Ben havada vururlar. Ben havada vururlar. Ben çok
Onu bırakıp kalkıp başını giyer misin lütfen?
Yani YouTube kanalı çekiyorum.
Sabah sabah.
Evet.
Hadi oğlum hadi.
Arkadaşlar silah sesi geliyor bir yerden. İki mermi. Biri var. Çok gerildim. Sinan. Oo, nerede ta? Neyse boşver.
Ses yaptım. İnşallah. Ödümü koparttın. Şerefsiz. Ödüm patladı ha. Bugün var ya arkadaşlar, iyi oynayacağım. Hiç sönmeyeceğim. Tamam. Arkadaşlar şunu bir alalım. Hah, koşu var. Koşu bana yeter. Kim nereye sıkıyor ya? Öldüm öleceğim, öldüm öleceğim. Ben niye buraya geçtim ya? Yat aşağı. Neredesin?